Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve berekatuhu kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir bab, misvak ağacının erak yemişi olan kebas babı. 5453. Cabir İbni Abdullah, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Bizler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber Merruz Zahran bölgesinde misvak ağacının yemişini topluyorduk. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bundan siyah olanını alınız çünkü en tatlı olanı budur buyurdu. Ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme sen koyun güder miydin diye sordum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem koyun çobanlığı yapmayan peygamber var mıdır ki buyurdu. Yeni bir bab, yemekten sonra ağzı su ile çalkalamak babı. 5454. Süveyd İbn-i Numan, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber Hayber'e doğru yolculuğa çıktık. Sahba'ya ulaştığımızdaki o Hayber'in aşağısında yani Medine'ye yakın tarafındadır. Yolculuk esnasında yemek için beraberinde getirdikleri erzakı istedi. Kendisine sevik yani kavrulmuş buğdaydan ve arpadan yapılmış un getirildi. Arpa veya un getirildi diyor. Ondan hepimiz yedik. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem akşam namazı için kalktı. Namazdan önce ağzını suyla çalkaladı. Bizler de çalkaladık. 5455. Kardeşlerim ya görüyor musunuz? Şimdi buradaki aslında bir şey var ya. Hani bu da bir sünnet. Yani mesela yemekten sonra insan ağzını çalkalıyor ya. Hepimizin yaptığı bir şey. İşte bu bile sünnet. Çünkü Allah Resulü bunu yapmış. Onun yaptığını yapmak sünnet. İşte onu yapmamız bile buradan ecir kazanmamıza vesile yani. Allah bizlere gerçekten Rabbimiz o kadar büyük ecir vesileleri veriyor ki onun kitabına ve onun Resulüne ne kadar ittiba edersek, ne kadar yönelirsek, ona ne kadar ibadetlerimizde, taatlerimizde, her şeyimizde onu ne kadar içine alırsak o kadar sevap kazanıyoruz. Rabbimizin rızasına nail oluyoruz diyoruz. Yani inşallah kardeşlerim hepimiz Allah'ın merhametine, Allah'ın rahmetine muhtacız. Evet, devam edelim. 5455. Süveyd Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber Hayber'e doğru yola çıktık. Sahba'ya geldiğimizde Yahya buranın Hayber'den yarım günlük uzaklıktadır. Burası Hayber'den yarım günlük uzaklıktadır demiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yiyecek istedi. Kendisine sevik yani kavrulmuş buğday veya arpa unu getirildi.
Biz onu kardık da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber ondan yedik. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem su istedi ve onunla ağzını çalkaladı. Biz de ağzımızı çalkaladık. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bundan dolayı abdest almadan bize akşam namazını kıldırdı. Evet kardeşlerim, yeni bir bab. Yemekten sonra parmakların mendille silinmesinden önce yalanması ve emilmesi babı. Bu da sünnet. Hani insanlar yemek yedikten sonra kardeşlerim parmaklarında hani şey yapıyor. Bakın bu bile, burada bile bir ecir var yani. Bu da çünkü Allah Resulü'nün yaptığı bir şey. Hatta bazen belki şey olur ama çok lezzetli gelir yani insan böyle yediği zaman parmaklarını böyle tekrar hakikaten yalamak insanın hoşuna da gider yani. Evet. 5456. İbn Abbas, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden biriniz yemek yediği zaman parmaklarını yalamadıkça veya yalatmadıkça mendil ile silmesin. Evet kardeşlerim. Hadisin dipnotunda diyor ki, Müslim'in Cabir'den rivayetinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden biriniz lokması yere düştüğünde onu alsın ve pisliği bulaştığı yeri temizlesin ve onu yesin. Parmaklarını yalamadan veya yalatmadan önce mendille silmesin. Zira yemeğin bereketinin nerede olduğunu bilemez. Yine Müslim Cabir'den şu hadisi rivayet eder. Muhakkak ki şeytan sizden her biriniz bir iş yapacağında başında hazır bulunur. Hatta yemek yerken bile sizden biriniz lokması düştüğünde onu yerden alsın, ondaki pisliği temizlesin ve onu yesin. O lokmayı şeytana bırakmasın. Hadiste geçen başkasına yalatsın sözündeki maksatla alakalı olarak Nevevi bundan tiksinmeyen hanımı, cariyesi, hizmetçisi veya çocuğudur demiştir. Yani şimdi mesela bir anneyi düşünün kardeşlerim. Bir yemek yediriyor mesela, değil mi? Yemek yediriyor, çocuğun ağzına veriyor mesela. Ne yapıyor orada? O çocuk orada parmağında sıyırmış olmuyor mu? Oluyor. Yani burada aslında bu tür şeyle kastımız bu yani. Veya mesela biz kendi çocuğumuza elimizde verdiğimizde veya eşimize elimizde bir şey verdiğimizde elimiz onun ağzına gidiyor. Hani buradaki onu bu şekilde anlamak, bu şekilde kavramak gerekir. Yoksa tanımadığımız bir insana elimizin yalatmak değil yani.
Evet. 5457 kardeşlerim. Said İbn Haris, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ben Cabir İbni Abdullah'a ateş üzerinde pişmiş yemek yedikten sonra abdest alınıp alınmayacağını sordum. Cabir şöyle dedi. Hayır, abdest almak gerekmez. Bizler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında böyle ateşte pişmiş yemekleri çok az bulurduk. Bizler böyle yemekler bulduğumuz zaman da bizim silinecek mendilimiz yoktu. Bulabildiğimizde ellerimizi, kollarımızı ve ayaklarımızı silerdik. Sonra da diyor, bu yemekten dolayı abdest almadan namaz kılardık. Evet kardeşlerim. Yeni bir bab, yemekten sonra okunacak dua. Evet, burada kardeşlerim birçok kişi hani yemek duası şey yapıyorlar mesela. Bilenler okuyor, bilmeyenler şey yapıyor. Burada bize bir işi olur. Hepimiz bunu uygulayabiliriz. Diyor ki 5458 numaralı hadiste Ebu Umame, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yemekten sonra şöyle derdi. Çok temiz, bereketli, kafi görülmeyen ve tek olunmayan ve kendisinden müstahni olunmayarak yapılan hamd, Rabbimiz olan Allah'a mahsustur. Arapçası da kardeşlerim, Elhamdülillahi kesiran tayyiben mübareken fih gayra mekfiyyin ve la muvadda'in ve la müstağnen enhu Rabbena. Bir daha okuyayım inşallah. Elhamdülillahi kesiran tayyiben mübareken fih gayra mekfiyyin ve la muvadda'in ve la müstağnen anhu Rabbena. Anlamı kardeşlerim, tekrar okuyayım. Çok temiz, bereketli, kafi görülmeyen ve tek olunmayan, terk olunmayan, özür dilerim, terk olunmayan ve kendisinden müstahni olunmayacak yapılan hamd Rabbimiz olan Allah'a mahsustur. Evet kardeşlerim. 5459. Ebu Umame, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yemekten sonra bir defasında sofrayı kaldırdıktan sonra şöyle dedi diyor.
Elhamdülillahillezî kefena ve ervana gayra mekfiyyin ve la mekfur. Kafi görülmeyecek ve inkar edilmeyecek yapılan hamd, bize yetecek derecede nimetler veren ve bizi suya kandıran Allah'a mahsustur. Bir keresinde de diyor şöyle dedi. Lekel hamdu rabbena gayra mekfiyyin ve la muveddain ve la müstagnen rabbena. Bunda da kardeşlerim kafi görülmeyerek, terk edilmeyerek ve müstahni olunmayarak yapılan hamd Rabbimiz olan Allah'a mahsustur. Evet kardeşlerim, burada 3-4 çeşit dua okumuş olduk. Umarım kardeşlerimiz de bundan istifade eder. Bizler de bunları sofralarımızdan sonra okuruz kardeşlerim inşallah. Evet, yeni bir bab diyor ki tevazu, alçak gönüllülük kastı ile yemeği hizmetçi ile beraber yemek. 5460. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden birinize hizmetçisi yemeğini getirdiği zaman şayet onu beraberinde oturtmazsa hizmetçisine bir veya iki lokma yemekten versin. Çünkü o yemeği hazırlayıp efendisinin önüne getiren o hizmetçidir. Evet kardeşlerim. Yeni bir bab. Yemek yiyip şükreden, sevap bakımından oruç tutup sabreden kimse babı. Bu konuda Ebu Hureyre'nin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiği hadis vardır. Yeni bir bab. Bir yemeğe davet edilen kimsenin yemeğe davet edilmediği halde kendileriyle beraber gelen şahsa bu da bizimle beraberdir diyen kimse babı. Enes diyor şöyle dedi. Şayet dini ve malı konusunda itham edilmeyen bir Müslümanın yanına girersen onun yemeğinden ye, içeceğinden iç. 5461. Ebu Mesud el-Ensari Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ensardan Ebu Şuayb diye künyelenen bir adam vardı. Bir de bunun kasap bir kölesi vardı. Bu adam ashabının içinde bulunan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yüzünden onun aç olduğunu anladı. Bunun üzerine kasap olan kölesinin yanına gitti ve ona 5 kişiye yetecek kadar yemek yap. Belki de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber 5 kişiyi yemeğe davet ederim.
Kölesi de onun için yemek yaptı. Sonra gelip Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi yemeğe davet etti. Onların ardından bir adam geldi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Ebu Şuayb! Bu adam bizim peşimizden geldi. Dilersen ona izin verirsin, dilemezsen vermezsin. Ebu Şuayb, hayır bilakis ona izin verdim dedi. Evet kardeşlerim, bir babamız daha var. Onu da okuyalım inşallah. Ondan sonra burada noktalayalım. Bir kimse akşam yemeği hazır olduğu zaman yemeğinden acele kalkmasın. 5462. Amr İbn Umeyye, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Kendisi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi koyunun kürek kemiğinden et kesip yerken görmüştür. Bu esnada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem namaz için çağrıldı. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem elindeki kürek kemiğini ve ondan kesmekte olduğu bıçağı bırakmış, sonra kalkıp yeni bir abdest almaksızın namaz kıldırdı. 5463. Enes İbn Malik, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Akşam yemeği sofraya konulur ve o esnada namaz için kâmet getirilirse siz önce yemeğe başlayın. Evet kardeşlerim, burada bu hadis, bu namaz, hani sofra kuruldu, o arada da kâmet getirildi ya da ezan okunuyor. Önce diyor ne yemek? Bu hadisi alaraktan kardeşlerim bu durumlarda önce yemeğimizi yiyoruz, sonra kardeşlerim namazımızı eda ediyoruz. 5464. Nafi, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Bir keresinde İbn Ömer akşam yemeği yerken o esnada namaz kıldıran imamın sesini duyuyordu. Evet. 5465. Ayşe, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Namaz için kâmet getirilir ve o esnada da akşam yemeği hazır olursa siz evvela yemeğe başlayın. Evet. Evet kardeşlerim, burada noktalayalım inşallah. Bir tane küçük bir hadisimiz kalmış kardeşlerim. Orası son buluyor. Onu da okuyalım. Çok küçük bir şey. Ondan sonra inşallah burada bitirelim. Onu da okuyalım. Diyor ki bir bab, Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı diyor. Ey iman edenler! Peygamberin evine ancak yemeğe çağrıldığınız zaman ve yemeğin hazırlanmasını beklemeyecek şekilde girin. Davet olunduğunuz zaman girin. Yediğiniz zaman da hemen dağılın. Ahzab suresi 53. ayet.
5466 Enes İbn Malik, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ben hicap emrinin inişini en iyi bilen benim. Diyor ki Ubey İbn Ka'b bana bu işten sorup dururdu. Şöyle ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Zeynep bintü Cahş ile Medine'de iken evlendi. Gün yükseldikten sonra insanlar velime yani düğün yemeğine davet etti. İnsanlar yemeklerini yiyip dağıldı ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile oturmaya devam ettiler. Bir kısım insan gidiyor kardeşlerim, bir küçük bir grup kalıyor ve onlar oturmaya devam ediyorlar. Ve bu durumdan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem rahatsız oluyor. Buradaki o mevzu geçiyor. Daha önce okumuştuk. Dinleyen kardeşlerim mutlaka hatırlamıştır. Aynı mevzuyu okuyalım inşallah. Diyor ki bir grup oturmaya devam etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dışarı çıktı. Ben de onunla beraber yürüdüm. Ayşe'nin odasının eşiğine kadar geldi. Sonra onların çıktıklarını düşünerek geri döndü. Ben de kendisiyle birlikte geri döndüm. Onlar ise hala yerlerinde oturmaktaydılar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ikinci kez geri döndü. Ben de onunla beraber geri döndüm. Yine Ayşe'nin kapısının eşiğinin önüne kadar geldi. Tekrar geri döndü. Ben de onunla beraber geri döndüm. Onlar kalkmışlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem benimle kendi arasına perde koydu. Akabinde hicap ayeti indi. Evet kardeşlerim. Burada bitiyor. Yeni bir küçük bir kitaba geçiyoruz inşallah. Kitap kitap gidiyor çünkü hadis kitabımız. Az kaldı Allah nasip ederse kardeşlerim. 100 sayfamız kaldı. Bundan sonra da 9. cilde Rabbim nasip ederse geçeceğiz kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Rabbim sizi korusun. Kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat kardeşlerim.